Evet, şimdi Plüto Başak Burcu'nda nasıl etki eder onu anlatacağız. Plüto Başak Burcu'nda titizdir. Ama iki taraflı titizlik, ya arkadaş çevresinde titizlik ya da gerçekten titizlik. Sağlık konularına çok önem verir. Sağlıklı olmak için çabalar, çalışır. Düzen konularına çok önem verir. Düzenli olmak için çabalar, çalışır. Fakat burada şöyle bir şey var. Karanlık tarafında hastalık hastası. Sürekli hastalanacağım endişesi, sürekli sağlıklı beslenmek için çok fazla ön plana çıkış, çok fazla iyi uğraşma, içgüdüsü çok fazla uğraşış durum söz konusu olacaktır. İnsanları zorlarlar bu konuda. Çok fazla düzen, çok fazla planlama, spontanayı hiç istememek, çok hiç spontan şeyleri, çok spontan şeylerden nefret etmek, titizliği ile çevresini bunaltmak, sürekli bir titiz olma telaşı, işte sürekli temizlik telaşı, temiz olma telaşı. Onun dışında efendim ne söyleyeyim, ee, planlı olma telaşı, mükemmel olma telaşı. Eğer planlarında bir aksaklık olursa, hayal kırıklığına uğrarsa genel itibariyle hani o işten, o durumdan, o ilişkiden vesaire vazgeçebiliyorlar. Aydınlık tarafı ise çözüm odaklı, ruhsal problemleri çözme odaklı. Sağlık e, <coughs> sağlık konularına çözüm odaklı, geçmişe karşı saygılı, geçmişte kalmayı tercih etmez, e, geleceğe odaklıdır, geleceği sever. E, bilim ve teknolojiyi iyi anlamak o olduğunu, geleceği geleceği anlamak için bilim ve teknolojiyi anlamanı gerektirdiğini anlarsın. Titizsindir, sağlık, sağlıklısındır ama bunu insanları bunaltarak yapmazsın. E, ilgi alanlarına giren her konuda du- ilgi duy- her konuya ilgi duyarsın. Eğitim almak ve öğrenmek senin için çok önemli. Spontana açıksındır. Düzenli olmak evet önemlidir ama spontan olmak da önemlidir dersin. Spontan olmaya açıksındır. Onun dışında efendim ne söyleyeyim, Ee, yaşam koşullarının iyileştirilmesi senin için önemlidir. Her konuda araştırma yapmayı ve bilmeyi seversin diyebilirim. Ee, sağlık alanında, tarım endüstri alanında çalış, çalışmayı seversin. Ee, onun dışında ileri teknolojilere dayanan ürünleri e, satmaktır. E, bunlarla alakalı seversin ama Plüto Başak Burcu'nda zaten meslek seçmez. E, sevdiği mesleği yapar. Ailenle alakalı da çok fazla işte başarılı olduğun için de gururlandırırsın. Onun dışında başka nelerimiz var? İlişkide de e, düzenli ilişki ve sağlıklı ilişki kurmak için en büyük çabayı sarf edersin. Evet sevgili değerli misafirlerim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.